Buralarda Wi-Fi'miz var şurada. Şuralarda şeylerimiz var. Evet arkadaşlar, bu video çok güzel olacak. Fazla olacak. Bir iki saat olur bence. Evet arkadaşlar, şimdi bakın böyle şeyler var. Oyunlarımız da var. Göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın oyunlarımız var. Burada da aksesuarlarımız var. Çok güzel. Efendim. Efendim. Dur, dur, dur. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz güzel olacak. Kasamız var. Soktum. Kasamız var. Çok güzel. Büyük. Arkadaşlar bir videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Ben en son monitörümü geliştirecektim. Monitörümüz para yetiyor. 258 bin lazım. Şu an bizim 19 binimiz var arkadaşlar. Evet. Bu arada oyunun linkini bırakabilir miyim bilmiyorum. Çünkü link koymayı bilmiyorum arkadaşlar. 179 bin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şöyle büyütelim birazcık arkadaşlar ya. Öyle ne duruyoruz küçücük küçücük. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mikrofonum büyük ve güzel. CD'lerim var şuralarda. Bakın şurada kasam var. Şurada adamım var, monitörüm var. Şurada mikrofonum var. Arkada laptop falan var arkadaşlar. Buradan bir şeyler yapıyorsunuz. Şu an ben gamer'ım. Buradan bir şeyler yapıyorsunuz işte. Maalesef alamam. TD'den 46.000 gelmiş. Veri 100.000 kişi izliyor şu anda bizi arkadaşlar. Oyunda şu an 100.000 kişi izliyor. Spread 1179, sponsor 20. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse, bakın 10.000 like diyorum, fazla demiyorum. 10.000 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Seri yapabilirim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bir tane kuzenim var, Onur Alp Felek diye. Onu da kanalına açıklama linkine koyarım.
Evet, şu anda konuşmadayız arkadaşlar mikrofonumuza. No work. No no. Arkadaşlar bu arada İngilizce bilen lütfen yazsın. Çünkü ben İngilizce bilmiyorum. Tam 6'yı geçtim. Teşekkürler. Şu an konuşuyoruz. Thank you falan diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağılara inelim arkadaşlar. Aşağılara niye inmiyor? Evet arkadaşlar, şu anda monitörümüzü geliştiremiyoruz. O zaman biz de klavyemizi geliştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7000'imiz kaldı maalesef. Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse dediğim gibi serisini çıkartabilirim. Arkadaşlar oyunun açıklama linkini şuraya bir yere koyarım. Şuradan da şuradan abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bekliyorum arkadaşlar. Para lazım bizim. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durduralım. Ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. 222 bini lazım bize şu anda. Kasamızı böyle 10 dakika 20 dakika falan olsun kapatabilirim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok sıkıcı bir oyun. Eğer yorum kısmına bu oyunu sevmedim desin sevmeyenler. Sevmezseniz serisini çıkarmam.
Kaç lira verdin? Kaç lira verdin?
Evet arkadaşlar.
Kapağı nerede bunun?